Çemberimde gül oya.
Evet arkadaşlar. Hazırsak biz temizliğe başlıyoruz. Halıları topladık, yıkamaya gönderdik. Sonra buraya böyle bir dolap aldık anneme. Onu yerleştireceğiz. İlk önce dolap işlerini yerleştireceğiz bugün. Bütün dolap işlerini yerleştiremeyeceğiz. Hafta sonu dolap içi yerleştireceğiz. Sonra hafta içi ben çalışıyorum. Maalesef ki <laughs> çalıştığım için. Anamla ablam devam edecekler.
Kaytarıyor.
İşte.
Hadi o zaman hazır mıyız?
Hazırız.
Hadi başlayalım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Gençliğimiz var.
Güç bende artık.
Başladım ben bile.
Başladı bile çocuğum.
Anne boyumuzu aldı bak.
Boy.
Aslan oğlum.
Şeytan diyor ki git yana şuna, anlat içinden geçenleri. O yüzden ben de temizliği çekeyim dedim. Çünkü ben böyle düzenleme, dolap toplama, temizleme videolarını seviyorum. Benim gibi seven vardır diye düşünüyorum. Ben şimdi gidiyorum. Dolap toplayıp başlıyoruz. Evet. Şimdi annemi biz bıraktık orada. Biz de kendi dolabımızı dizeceğiz. Hem burada da eşyalar var, onları da ona vereceğiz. Burasını zaten tanıyorsunuzdur bir önceki temizlik videosundan. Oldukça vakit geçirmiştik bu dolapta. Şimdi başlıyoruz ablacığım. Hazır mısın?
Hazırım.
Kime diyeyim? Kime anlatayım derdimi?
Hazırım canım.
Kime diyeyim? Olmuyorsa atacaksın. Sanki canından can gidiyor ya atarken.
Ben bu duruma nasıl geldim, neden geldim, niye geldim? Bir sorun. Sabah Talya'nın mutfağa geldi. Onu yapmaya çalışırken çok zorlandık. Şu kadar bir kullanma kılavuzu koymuşlar içine. Arapça olsa daha iyi okurduk, çözerdik. Bir şekilde çevirirdik onu yani. O yüzden orada bir zorlandık biz. Herkesin <laughs> başına bir ağrı girdi. Herkesinki geçti, benimki geçmedi. Geçmiyor başımın ağrısı. O yüzden böyle bir sıktım. İyi geldi sıkınca da. Rambo gibi oldum ama.
Ay doğuracağım akşama sabah.
Kıyafetleri atıyoruz bayağı bir deneyip deneyip.
Espri de yapamıyoruz.
<laughs> Sonra ablam şu an çekmecelerini topluyor. Onları yerleştirecek. Sonra benim tarafıma geçeceğiz. Sonra bu komodini yapıp Talya uyuyunca ancak onun dolabını toplayabiliriz.
Daha yatağın altı var.
Yatağın altı varmış daha bir de.
Ne yapayım?
<laughs> Abla hamilelik kıyafetlerini buldu.
Ben nerede?
Diyor ki alt tarafı 3 ay emzirdim. 15 tane sileceğim. <laughs> Gördüğünüz üzere tek başımayım. Yemek yedik. Zaten kendi tarafım olduğu için ben şimdi oraları yapacağım. Kaybettiğim taytımı buldum <laughs> resmen. Arkaya kaçmış. Hepimizin başı ağrıdı ve evde ağrı kesici yok. Şimdi de ablam. Böyle buraya asılacaklar. Burada kazaklar. Nevresimlerin arkasında yazlıklar. Çekmeceler, pantolonlar. Burası dışarı kazakları. Burası ev giyim. Yok. Bunlar da dışarı. Şu iki raf. Bu ev giyim. Benim tarafım bitti. Ablamın tarafı zaten bitmişti. Onu da göstereyim. Ablamı da şöyle üst rafa kazaklarını koyduk. Giydikleri hırkaları falan. Burada elbiseler, gömlekler, ceketler, iş için pantolonları var. Şurada taytları, şurada pantolonları, ev giyimi. Bunlar da ev giyimi, çekmeceler. Bu da ben. Çantalığımızı buraya aldık. Çantalığı bunun üstüne taktık. Hepsini böyle buralara sokuşturduk. Bu çok iyi oluyor. Hem çantalar tozlanmıyor. Arkalarında da yerler var. Hem de böyle görebiliyorsun çantalarını. Tabii sırt çantalarını Sığdıramadık. Bunları yatağın altına koyacağız. Yatağın altını yaptıktan sonra ne kalıyor? Komodin kalıyor burada. Bu odada. Sonra zaten Talya uyur. Talya uyuduktan sonra bir de şunun üstüne bakacağız. İşte kiler gibi bir şey olmayınca böyle her yere sokuyorsun her şeyi. Bu arada dolabın o kadar azalmasının sebebi sadece toplamak değil. Şimdi göstereceğim. 1, 2 ve 3 poşet. 3 poşet eşya ayırdık. Her seferinde de bu kadar ayırıyoruz. Yani bazılarından hala daha kopamamışız demek ki bir dahaki temizlikte de kesin bir bu kadar daha ayıracağız. Ne bu eşyaya bağlılık ya? Biraz işimiz uzun sürdü ablam. Hatıra defterlerini, <laughs> günlüklerini buldu. Onun içine daldık.
Protein hesabı yapmışım Talya'ya hamileyken hangi ayda ne yemem gerekiyor, ne kadar almam gerekiyor. Hepsini çıkarmış.
<laughs> Bir ay yapmış ablam, sonra ağlamaya başladı. <laughs> Bir tane doktora götürmüştük ablamı. Anam kadın diyor ki bu obez bebek, obez bebek olacak falan diye. Talya'yı da görmüşsünüzdür illa kanalımda yani çırpı bir şey zaten. Ablama işte ekmek yememen gerekiyor, şunu yememen gerekiyor, sen ne kadar kilolusun işte bu bebekte. Ne olacak diyordu ablam. Tansiyon hastası olacak, obez olacak, şöyle olacak. Allah'ım ablam ekmek yemiyor, gidiyor sebze yiyor falan. Pek de hoşlanmaz öyle şeyler. <laughs> Ablam 3 ay sonra ağlamaya başladı.
Açım.
<laughs> Biz doktordan çıktık, ablam ağlıyor. Yeter artık diye. Sonra doktorunu değiştirmişti. Evet, şu tarafı bitirdik, alt çekmeceyi bitirdik. Şimdi ölüm gibi olan ama kimseyi öldürmeyen çekmeceye geldik. <laughs> Şimdi ablam çat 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 hepsini atacak ve...
Hallolacak her şey.
Evet. Bitti ama biz de bittik. Bu iki oda bizi yordu ya. Az önceki hali nere, şimdiki hali nere? Günaydın arkadaşlar. Günaydın abla.
Günaydın canım.
Dün gece yorgunluktan bayıldığımız için çocuk odasını çekmemiştim. Tabii Talya Hanım biraz almış yine çekmeceleri ama bu çekmecelerin içini düzenledik. Puzzle'ları falan. Şuraya da sürekli kullandığı büyük oyuncaklarını koyduk da bir kısmı alınmış bile çoktan. Şimdi de giysi dolabına girişiyoruz.
Talya Hanım'ın dolabını da bitirdik. Küçülenlerini attık. Sığmıyordu taytlarını falan. Şuraya koyduk. Böyle buraya tişörtlerini koyduk. Bir de kendisi seçip giyiniyor artık, o yüzden onun boyuna indirdik bunları. Ay, yüzüm de mahvoldu ya. Neyse. Şimdi mutfağa geçiyoruz. Ve mutfak temizlemekten nefret ederim. Bence herkes mutfak temizlemekten nefret ediyor. Çünkü her şeyi indir kaldır, indir kaldır, bitmiyor incik cincik. Evet, buzdolabı içi bana kaldığı için bu rafları çıkardım. Tek tek ayırıp burada yıkayacağım. Çünkü bunları silmek ve kurulamak çok zor bir iş. Arkadaşlar ya, bu buzdolabı temizlemek ne kadar zor ve zahmetli bir iş böyle. Yüzümde gözükmüyor. Ablam bütün üst dolapların içini dışını bitirdi. Ben buzdolabındayım. İndir kaldır, indir kaldır. Yıka, ayıkla. Üf, bitsin artık şu buzdolabı. Kız, takamıyorum, bunu çıkardım. Buzdolabı sonunda bitti. Şimdi zorlu bir görev bizi bekliyor. Buzdolabı ve... Konuşmadım çünkü konuşmaya halim yok. Saç bandım uçmuş gitmiş. Buzdolabını ve çamaşır makinesi. <laughs> Buzdolabını ve bulaşık makinesine çekip arkasını sileceğiz. Saygılar.
Evet arkadaşlar, size banyodan sesleniyorum. Bugün günlerden perşembe ve temizlik daha yeni bitti. En son banyo temizlendi, nevresimler değişti, herkes yıkanıp uyuyacak. Harika, en sevdiğim şey temiz nevresimde temiz bir uyku. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.